Selamlar dostlar, bomba bir build ile karşınızdayım tekrardan. Sorcerer oyunun en hızlı farm yapan karakteri. En hızlı pit yapan demiyorum, en hızlı farm yapan arkadaşlar. Pit'te en hızlı iki tane karakterimiz var. Bir tanesi Rogue, bir tanesi Druid. Bu ikisinin de videosu gelecek. Bu build'imizin iki farklı varyantı var. Bu build bu arada çok eğlenceli arkadaşlar oynaması. İlk olarak hemen eşyalardan başlayalım. Nelerim var şöyle kısaca gösteriyorum. Harley Quinn kullanıyoruz. Kafalı göğüslük içinde Crown of Illusion. Kafalıkta Harley Quinn var. Kafalımız bu şekilde. Chest böyle. Bunları böyle sırayla gösteriyorum arkadaşlar. Bunları bakabilirsiniz. Bu arada upgrade'leri doğru değil. Ben doğru olanları şimdi size söyleyeceğim. Sizden de bakabilirsiniz. Öncelikle Harley Quinn'deki cooldown full olması lazım. Alt taraf geldiğim zaman From of Illusion arkadaşlar. Bu artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunu da e, cooldown'u full olması lazım. Buraya geldiğimizde core skill fullleyeceğiz. Bir aşağı geldiğimizde all stats fullleyeceğiz. Buraya geldiğimizde burada ball light olması lazım ama bende yok. Onu fullleyebilirsiniz ama evade cooldown önemli arkadaşlar. Evade cooldown'ı bir nokta yedi yapmanız şart. Spam atmak istiyorsanız. Silaha geldiğimizde silahımız Mace olacak arkadaşlar. Overpower damage veriyor Mace. Buradan da arkadaşlar Ball Lightning'i fullleyeceğiz. Bir yan tarafa geldik. Buna en son gelin bunun çünkü bir tane de varyantı var burada. Onu da göstereceğim. Biz en üstten devam edelim. En üstte Inner Calm kullanıyoruz arkadaşlar bu arada buna. Bunda Glass Cannon fulluyoruz. Fulluyor muyuz tam hatırlamıyorum ama fulluyoruz diye biliyorum. Yine de bir siteden bakarsınız siz. Siteyi altta vereceğim. Burada e, iki stat da yanlış arkadaşlar. Critical Strike şansla attack speed'i neyle değiştirmeniz gerekiyor? Şu arkadaşı da birazdan bir yardıma gideceğim. Inner Flame ile Glass Cannon olacak arkadaşlar. Inner Flame ile ismini hatırlamıyorum diğerinin. Burada arkadaşlar bu yüzde de en alttakinden ismini okuyamam çok ama Convulsion, yani Convulsions mı artık onu bilmiyorum. Onu fullüyoruz. Burada da arkadaşlar e, eğer ki daha yüzü çıkarmadıysanız bu yüzüğü kullanabilirsiniz. Cooldown Reduction bastım ben süreyi en aşağı indirmek için. Ve şu anda bunu çıkarmamın tek sebebi yüzüğüm var bu arada. Gördüğünüz gibi burada bir nokta dokuz cooldown'u oluyor arkadaşlar çıkardığım zaman bunu. Bunu çıkarıp şunu takabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bir nokta dokuz oluyor. Ben bunu bir yediye indirmek istiyorum. O yüzden henüz daha bunları yapamadığım için böyle bu şekilde kullanıyorum. Bu şekilde kullandığım zaman bir beşe kadar düşüyor şu anlık. Normalde ama bu yüzüğü kullanacağız. Evet. E, Focus'a geldiğimiz zaman arkadaşlar Focus'taki de bu farm yapmak için olan eşya arkadaşlar. Bunda farm yapıyorsunuz. Bununla da Pit yüz ve e, boss dönebilirsiniz. Bunda ne gelmesi gerekiyor? Bunda arkadaşlar Ball Lightning'i fulllemeniz gerekiyor. Bunda ise Ball Lightning Projectile to Cast Twice'ı fulllemeniz gerekiyor. İkisindeki fark arasındaki fark bu. Gemlerimiz bu şekilde. Eğer ki e, evet rünlere geldiğimizde arkadaşlar rünlerde benim şöyle bir sıkıntım var. Gem Bloom doğru ama Gear Ohm yanlış arkadaşlar. Gear Vex olması lazım buranın. Gear Vex kullanacağız. Ve e, eğer Ohm'da kullanabiliyoruz ama şu şekilde kullanacağız onu. E, burada olmayacak. Burada Gear Vex olacak. Alttakinde arkadaşlar eğer ki böyle oynayacaksanız bu şekilde daha fazla hasar çıkardığı için Ohm. Gem Bloom yerine Gem Ohm kullanıyorsunuz. Bu şekilde daha çok iş yapıyor. Şimdi onları da size göstereceğim. Şimdi hemen mantığına gelelim. Dışarı çıkıp göstereceğim. Bu arada önce bir şunu da göstereyim. Ondan sonra mantığına gelelim. Burada Advantage iki kullanıyoruz arkadaşlar. Ardından Dedemin Buzz kullanıyorum ben. Bunu siz istiyorsanız e, armorunuz eksikse armor olarak kullanabilirsiniz armor olanını. Diğeri de arkadaşlar Soothing Spice kullanıyorum. Diğeri de e, şu an bende olmayan All Stats veren bir tane daha var. Onu kullanacağız. İksirlerimiz bu şekilde olacak. Şimdi geldiğimiz zaman arkadaşlar dışarıya çıktık.
Şimdi skill tree'yi de şöyle çok hafiften şöyle şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Siz buradan bakıp alırsınız ya da isterseniz siteden alabilirsiniz. Paragon'a geldiğimizde arkadaşlar ilk yerde Tactics, Tactician'ı kullanıyoruz. Tactician'ı yükseltiyoruz. Bunların hepsini ben şu anda kırk altı üzerine çıkarmayı başardım ancak fullleyemedim. Burada bir de ekstra bir şey daha var. Bunu da birazdan söyleyeceğim. İkinci yere geldiğimizde arkadaşlar ikinci yerde Celestial Caseless Conduit kullanıyoruz arkadaşlar. Burada da Destruction takıyoruz. Üçüncü yere geldik. Üçüncü yerde Enchantment Master kullanıyoruz arkadaşlar. Burada da Charged'ı koyduk. Dördüncü yerde Static Search kullanıyoruz. Bunun yanına da Elementalist takıyoruz arkadaşlar. Sol tarafa geldiğimizde, yani son yerimize geldiğimizde burada da Free Fate var arkadaşlar. Bunu koyuyoruz. Buraya da Adept koyuyoruz ve burada arkadaşlar böyle de oynayabiliyoruz. Conju- Conjurer'ı koyabiliyoruz. Conjurer koyduğunuz zaman tabii de şunu ben tekrar değişeyim. Buradan Skill Tree'den dört tane bundan eksiltiyorsunuz. Buraya dört tane veriyorsunuz. Bu şekilde oynuyorsunuz. Ayrıca bir de tabii bir şey daha var. Onu da size göstereyim. Buradaki Inner Column'u değişmeniz gerekiyor. Diğerlerini pek göstermiyorum şeylerini. Aspectlerini zaten iki tane kaldı aspect gösterebileceğim. Bunları direkt siteden bakabilirsiniz arkadaşlar. Onların aynısını kullanıyorum. Şu şekilde de göstereyim hatta. Görüp buradan yazıp bakabilirsiniz aspectlerine. Mercenary kısmında arkadaşlar Subo'yu kullanıyoruz ilk yerde. Skill'leri bu şekilde. İkinci kısımda Varena'yı kullanıyoruz. Bloodthirst ile Ball Lightning'i kullanıyoruz arkadaşlar. Son yere geldiğimizde, Chaos Perk'e geldiğimizde burada Mana Shield'ımız e, olacak ilk kısımda. Bunu da nasıl açıyorsunuz? Burada info yazan altta yazıyor. Infernal Hordes giriyorsunuz arkadaşlar. Torment bir ve yükseğinde tabii ki de. Diğer kısımda Mana Infused Conjurations var. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Tekrardan özür diliyorum. Bunun yerine eğer ki Explosive bunu kullanmak isterseniz arkadaşlar bunun için skill değişmeniz gerekiyor. Sallıyorum, şunu çıkaralım. Tam nasıl hatırlamıyorum ama bu da olabilir. Tam hatırlamıyorum hangisi çıktığını. Buradan arkadaşlar şunu takıyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? üç kez bunu stackliyorsunuz. beş saniye süresi var. Bunu sürekli stack tutmanız lazım. Hasarınızı arttırıyor. Şimdi ben bunu çıkaracağım geri. Geri bunu takalım. Şimdi arkadaşlar burada diğerlerine bakalım. Power Siphon. Bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bir diğeri de Advanced Techniques. Bunu takıyoruz. Bu şekilde bir build'imiz var. Şimdi dışarı çıkıp bunları göstereceğim sizlere. Şimdi hemen şurada bir testimizi yapalım. Burada birileri var. Şimdi arkadaşlar build'in mantığı şu. Start spamlıyorsunuz, etrafında toplar dönüyor. Ve sadece evade atıyorsunuz bu şekilde. Build'in mantığı bu. Sonra bir de diğer skill'leri de böyle spamlıyorsunuz bu sırada. Gördüğünüz gibi on beş milyar hasar çıkardı burada bir. Hasar testi birazdan yapacağız arkadaşlar. Şu an sadece mantığını göstermek istiyorum. Bu şekilde bütün skill'leri spamlayarak bu şekilde oynuyorsunuz ve çok rahat dönüyor her yer arkadaşlar. Güzel tarafı da çok hızlı olması arkadaşlar. Bu şekilde uça uça gidiyorsunuz bu şekilde gördüğünüz gibi. Bir de şimdi diğer şeyi de göstereyim şu şekilde. Bunda arkadaşlar etrafında top dönmüyor. Bu daha çok bosslar için bu şekilde. Bunda çok evade atma mantığı yok. Yani sürekli atmanıza gerek yok. Önce bir kesiyorsunuz, sonra atacaksınız. Bir de skill düşürdük, onu da alalım. Ne yaptığını bak bakalım. Kaos atmamış. Kaos atsa güzeldi. Şimdi gidelim hasar testine.
Şimdi önce bir pit ve boss için olanı kullanacağım arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar uzaktan bu şekilde vuruyorsunuz. Skill'leri spamlıyorsunuz aynı şekilde. otuz iki milyar gördüğünüz gibi. yetmiş üç. Buna doksana kadar çıkıyor arkadaşlar hasar. doksan milyara kadar. Üzerinde belki görür bilmiyorum. Bu şekilde bir hasarı var. Bu pit için arkadaşlar. Pit ve boss için. Pit yüzü bununla dönebilirsiniz. Bir diğeri de buydu arkadaşlar. Bununla da sürekli evade atıp içlerine giriyoruz. Bunda da on beş, yirmi, otuz milyara kadar çıkıyor arkadaşlar. Belki daha üzerinde görür. elli yedi gördüm orada galiba ben. Siz videoda tabii ki daha iyi görürsünüz. Bunun da olayı bu şekilde ve adamları da içine çekiyor bu arada. Haberiniz olsun. Yani illa siz böyle mesela buraya attınız. Burada biri var. Bu buraya çekiliyor bu şekilde. Mantığı bu şekilde arkadaşlar bu oyunun. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Videoyu, içeriği beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.